Merhaba sevgili çocuklar. Bugün size Minik Ayı Vadu, Annem Beni Seviyor Mu isimli e, öykümü okuyacağım. Bu öyküyü ben yazdım. Sevgili Gözde Bitir şahane bir şekilde resimledi. Başlayalım bakalım. Minik Ayı Vadu, Annem Beni Seviyor mu? Anneciğim, beni seviyor musun? Evet biriciğim, hem de çok. Çok ama ne kadar çok? Gökteki yıldızlar kadar çok. Ormandaki ağaçlar kadar çok. Deniz kıyısındaki tüm kum taneciklerinin sayısından bile çok. Peki anneciğim, beni ne zamana kadar seveceksin? Güneşi gözle çocuğum. Güneş her sabah seni aydınlattığı sürece, sana gülümsediği sürece seni seveceğim. Uyumadan aya iyi geceler dile. Ay geceleri sana göz kırptığı sürece seni seveceğim. Ormandaki hayvanları izle. Ayı kartal, kartal ayı olana kadar seni seveceğim. Peki anneciğim, böğürtlen toplamamı istesen, ben de toplasam ama taşırken böğürtlenleri döksem beni yine sever misin? Benim için böğürtlen toplarsan, taşırken böğürtlenleri dökersen, sana böğürtlenli pasta yapıp yediremeyeceğim için üzülürüm ama yine seni çok severim. Ya yastığının altına balık saklasam, yatağının içine karınca doldursam, geceliğine de kaktüs dikenleri saplasam, beni yine sever misin? O zaman sana kızarım ama sevmeyi yine sürdürürüm. Peki ya evden kaçsam, ben yokken de beni sever misin? Evden kaçsam meraklanır, sağlığın için endişelenirim. Evden kaçsam da hiç gelmesen, kurtlarla uyuyup oynasam, o zaman üzülürüm. Seni çok özlerim ama yine severim. Anne, bir gün uyandığında sincap oluversen ne yaparsın? Çok şaşırırım, seni omuzumda taşırım. Ya aslan oluversem ve seni yemek istesem, seni kovalasam, köşeye sıkıştırsam ve ısırsam, o zaman çok üzülürüm. Canım yanar ve korkarım. Ama bilirim ki saldıran aslan postunun ardında benim biricik ayı çocuğum var. Ben biriciğimi yine severim. Şunu hiç aklından çıkarma canım. Ben seni hiç koşulsuz severim. Çok teşekkür ederim.